Kolay gelsin. Ne zaman açılacağı belli mi?
Vallahi hiçbir bilgimiz yok ya. Yani yol kapalı da bilmiyorum ne zaman açılır.
Okey. Tamam.
Ekipler de çalışıyor ama herhangi bir cevap gelmedi daha bize.
Tamam, çok teşekkürler. Kolay gelsin. Haşırt. <laughs> Zonguldak'a gidiyordum.
Zonguldak'a gidemiyorsunuz.
Burada kalacağız bir yerde yani.
Aynen. Kar yağışı var, yol kapalı.
Okey. <laughs> Yapacak bir şey yok. Selam millet, Alphan Ecevit ve arabanın arkası gördüğünüz gibi ağzına kadar dolu. P-Rail'dan, kürekten, kayaktan, snowboard'dan, fishboard'dan, snowfeet'ten bana kadar istikamet Zonguldak. Arkadaşlar daha önce hiç yapmadığım bir şey yapıyorum. Umut diye bir arkadaşım oldu. YouTube sayesinde, Instagram sayesinde, bu ekstrem sporlar sayesinde. Kendisi Zonguldak'ta oturuyor ve şimdi onu ziyarete gidiyorum. İstanbul'da üç gündür kar yağacak, kar yağmayacak, kar yağacak, kar yağmayacak. Yağmıyor gördüğünüz gibi. Adam gibi yağmıyor. Onun için ben de gidiyorum. Ve Zonguldak'ta kayak merkezi yok tahmin edebileceğiniz gibi. Onun için Zonguldak'ta sokakta kayacağız. Onun için bu P-Rail'ı getirdim. Kayaklarımı özellikle getirdim. Sokakta atlayıp zıplamak için, grind atabilmek için. Bu benim çok uzun zamandır yapmak istediğim bir şey. Çanta gördüğünüz gibi bir kişi kadar ağır. Şimdi Zonguldak'a gidiyorum ve orada üç gün kalıyor. Yani bugün bir, yarın iki, ertesi gün. Çarşamba gününe kadar oradayım. Çarşamba döneceğim. Yani üç günlük bir vlog yapacağım. Daha önce yapmadığım bir şey bu. Normalde ben her gün bir konu hakkında video yapardım. O kadar ne olacağını bilmiyorum ki. O yüzden vlog yapacağım konuları ve burada hani Türkiye'de ilk olacaktır P-Rail'da box'ta kay-, şeyde kaymak ki bence öğrenmek için, kendini geliştirmek için çok iyi. Geçen gün e, Hasan'ı gördüm, e, snowboardçu. Onunla da hiç yüz yüze tanışamadık ama internet sayesinde tanıyorum. Dün board slide attı. Etiler'de sitenin içinde ve helal olsun, ben snowboard'da grind mantığını bir türlü anlayamıyorum. Bana çok kontrolsüz gidecekmiş gibi geliyor. Bakalım belki bu ufak board'a kolay gelir. Anlayabilirim. Yani siz de bunu snowboard içinde kullanabilirsiniz ve board'unuza çizmez, plastik olacağı için demirden daha iyi olacaktır. Evet, şimdi benim bir dört saatlik yolum var. Bir bakalım Zonguldak buradan ne kadar sürecek hemen. Yollar açıldı. Düzgün kar yağmadı. Yani yağdı, yağmadı. Yok yani olmayacak, kayamayacaktım. Onun için baba gider. Ve Zonguldak ben hani böyle beş saat falan zannediyordum. O kadar uzakta değilmiş. Daha önce Zonguldak'a da gitmedim. Zonguldak merkez. Böylece Zonguldak'a da gitmiş olacağım. Umut'la tanışmış olacağım. Ve inanıyorum güzel ve çok verimli geçeceğine. Böyle bir tatil yapmak çok istemiştim ben. Bu tatil olmayacak bu arada. Bayağı bir işkence olacak ama bu kırmızı çizgiler ne manaya geliyor? Yol kapalı manasına gelmiyordur umarım.
Zonguldak İstanbul Karayolu ulaşıma tamamen kapandı.
Evet, şu an bize kaç saat veriyor biliyor musunuz arkadaşlar? iki yüz otuz kilometre, Ee, bu havada tabii ki de birazcık daha farklı olacaktır.
Ekipler Ilıksu mevkiinde uygulama yaparak araç geçişine izin vermedi.
Bu üç saat kırk iki dakika bu civarda veriyordu. Evet, o zaman Alphan Ecevit Zonguldak macerasına başlar. Kahvaltımı edeyim şimdi, bir yemek yiyeyim. O sırada bir time lapse yapayım. Müziğim de çalsın. Arkadaşlar, baba gider. Ve kamera garip bir açıda duruyor şimdi. Evet, Zonguldak'a son iki saatim. Kar burada birazcık daha fazla gördüğünüz gibi. Bir iki saat daha yolum var. Ondan sonra bakalım bugün neler yapacağız. Doğruyu söylemek gerekirse hiçbir fikrim yok. Kapatalım camı, değil mi? Yanımda kayağımı getirdim. Daha çok kayakla atlayıp zıplamak istiyorum. Snowboard'da da işte bol kar gibi bir yerde kayarsam kaymak istiyorum. Göreceğiz. Küreğimiz de var artık. Rampada yapabileceğiz. Kayakla çok atlayıp zıplamak istiyorum veya işte o boruda kaymak istiyorum. Nasıl olur, nasıl biter, nasıl yaparız? Heyecanla bekliyorum. Enteresan bir üç gün olacak. Kesinlikle enteresan bir üç gün olacak. Hadi bakalım, son iki saatimiz. Bu da benim için bir ilk yani. Gidip kayak merkezi olmayan bir yere gidip snowboard kayacağım. bir saat elli dakikamız var şimdi. Ne kadar görüyorsunuz yanımı bilmiyorum. Karadeniz. Dalgalar büyük. Şu an kahverengi Karadeniz. Az kaldı. Ne kadar kaldı? bir saat, bir saat on beş dakikam kalmış. Burada kar biraz daha azaldı. Gördüğünüz gibi. Ama yolculuk gayet keyifli geçiyor. Şu anda Kartepe'ye gitmiştik çoktan. Ama Kartepe'de böyle kayamazdık. Devam. Alphan'ın Türkçe listesi bu. Evet arkadaşlar, bu Alphan Ecevit'in Türkçe listesi.
Düşelim cennetten.
Ucu bana dokunana dek sustum ve ortak oldum. Şimdi tweet atmaya bile çekiniyorum. Kendi ülkemin polisinden korkar oldum.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eş.
Bundan sonra ufak ufak şey problemler olabilir. Kar lastiğimi bugün taktırdım. Onun için sıkıntı yok. Bimler geçmiş durmuş. Allah kolaylık versin. Bundan sonrası ilerisi hafif sisli. Burada kar birazcık şey. Bakalım, enteresan bir şey olursa haber veririm size.
Az demedim mi? Dedim. Hayırlısı diyelim bakalım ne olacak. Güzel. Bu güzel bir şey. Bugün, bugün en kötü birazcık ısınırız, antrenman yaparız. Ne yapacağımızı planlayıp yarın atlayıp zıplayıp grind'ımızı atar yaparız bir şeyler. Benim hiç acelem yok. Sakin sakin gitmek zorundayım. Başka şansım yok. Aceleye gerek yok. Oha! Çok sağlam kara gidiyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Daha da heyecanlandım. Full heyecanım şu an. Arkadaşlar burada kar var. Taksiye geçelim. Spor modundan alalım. Arkadaşlar burada kar var. Benim bir saatim iki saate çıkmıştır. İki saat herhalde orada olur. Arkadaşlar burada kar var. <laughs> Arkadaşlar silecekleri görüyor. Bakın bir çalıştırmadan ne kadar kar birikiyor. <laughs> Ama dedim, dedim, dedim ve oldu. Ermişim. Yolumuzu verelim. Tabii ki de böyle havalarda önce yayalar. Köprü. Vay, köprüden geçiyoruz şu an. Uf, çok mutluyum, size anlatamam. Çok güzel bir üç gün olacak. Hayda abicim. Ya arabada yer olsa alacağım, vallahi alacağım yani. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hani sağ tarafta da sol tarafta da şu kadar kar var. Ortası bir tek şey. Evet, sağda tır duruyor. Hayırlısı bakalım ne olacak. Ha, hayvan gibi kar yani. Vlog dört beş vlog olabilir arkadaşlar. Bence ilk birincisi yolculuk olacak. Öbür kameraya geçiriyoruz artık. Evet, kayda gireyim şimdiden. Şeyi takamadım daha mikrofonu. Şu anda orada bir tane Ford Opel bir şey var kırmızı. Gidemiyor. Kaldı. Benzinciye gireceğim. Acil tuvaletimi yapmam lazım. Burada kar gitgide artıyor. Bütün kamyonlar yolda yolda kaldı. Hadi hayırlısı bakalım. O kırmızı araba hiçbir yere gidemiyor. Öyle. Basmıyor da gaza. Sağa sola oynatıyor. Hiçbir yere git. Onlar da orada kaldı bu arada. Bu arabalar orada kaldı. Bunlar burada kaldı. Bunlar da burada kaldı. Ben de tam benzinciye girecektim. Hala gidemiyorum geri ama. Giriyorum. otuz beş tabii. İzmirli arkadaş. Kırmızı arkadaş. Evet, bunlar da kaldı. üç araba orada. <laughs> Arkadaşlar neler oluyor, neler oluyor, neler oluyor. Kaldık burada. Evet. Bu... <laughs> Bakın sakin kalmak çok önemli. Hızlı hareketler yapmayın ama e, şeyde karda araba kullanıyorsunuz. Bir freni kullanmayacaksınız. Motor freni yapacaksınız her zaman. Alphan Ecevit'ten önemli bilgiler. Ondan sonra acil fren, hiçbir zaman ani frene basıp tutmayın. Bas, A B S zaten devreye giriyor ama kullanmayın freni. Frene bastığınızda araba kilitlenip dümdüz gider. E, ondan sonra ama hızlı kullanmanız lazım. Eğer araba bir yerde kalmışsa tam gaz basıp sağa sol yapıp sağa sol yapıp çıkmanız lazım. Yokuşta mesela böyle böyle çıkmanız lazım falan filan. Kaldık lan, hepsi kaldı burada. Taksici burada bir şeyler yapıyor. Sol taraf gidiyor hala en azından. Bakalım. Taksi niye oraya girdin ki?
Ama yani oraya gidecektik biz de. Evet, yolumuzu değiştirmek zorunda kalıyoruz arkadaşlar. <laughs> Mecbur buraya girdik. Orada trafiği tıkamamak için. O araba gelecek mi arkadan? Geliyor ya. Tam hiç diyebilirim ya. Bu, bu kadar gittik. Bir arabayı ittirdim. Bu şey oldu. Soldaki ilerliyor bakalım. Bu ilerlerse biraz ileri gideceğiz. Orada döneceğiz bir şekilde. Korkunç ya. Şimdi tam girdiğim yerin arkasındayım. <laughs> Hala tuvalete giriyorum. Yani benzinci şurada bir yerde olması lazım. Burada da bir sürü araba var. <laughs> Oha, Allah'tan kar lastiği var ve araba şu an dört çeker. Yoksa o yani diğerlerine Allah kolaylık versin. Benim de bu tuvalet problemime Allah kolaylık versin. Benzinci şurada. Şurada. Neyse, burada bekliyoruz. Hayvan gibi kar yağıyor. <laughs> Lokma lokma. Baklava baklava kar yağıyor arkadaşlar. Şurada bir tır duruyor. Valla emin değilim ne olduğunu. Bakalım, saat şu an dört. dördü dört geçiyor. Ben dört buçukta orada olacaktım. O yalan. Tuvalet çok yakın ama çok uzak. Tuvalet orada. Gitmiyoruz. Yola devam ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her yerde arabalar. Tuzlama aracı. Önden giderse iyi olur. O gitsin. Ondan sonra taksimiz de gitsin. Biz de arkalarına takılalım. Tuzlama aracında tuz mu yok? Niye atmıyor hiçbir şey? Tuzlama aracı mı değil? Sen de ne arasına anasını... Neyse ya. Düt düt yapıyor. Ne, ne bekliyorsun lan? Gidiyoruz biz de işte. Neyse, insanlar böyle saygısız diyelim. Arkadaşlar hayvan gibi kar yağıyor hala. Gördüğünüz gibi, görmüyorsanız camı açalım. Şu an artık görüyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Kar yağıyor. Kar yağıyor. Çıktık gidiyoruz. Yokuş yukarı. Yol durum bu. Hayvan gibi kar var etrafta arkadaşlar. <laughs> Şehir merkezi Zonguldak sağdan. Bakalım radyomuzu açalım da. Ne olur ne olmaz yolumuzu geçmeyelim. İnsanların yürüyecek yeri yok gördüğünüz gibi. YouTuber Alphan yoldan sesleniyor. Nerede kar makineleri? Nerede belediye? Nerede devlet? Allah kolaylık versin.
Çıkış, sağa dön.
Sağdan gidiyoruz biz arkadaşlar. Sinyalimizi verelim ve sağdan gidelim. İnsanlara dikkat ederek, ıslatmadan insanları.
dört yüz metre sonra kavşak.
<laughs> Şu an bunu yaşadığıma inanamıyorum. Ama hiç mutsuz değilim. <laughs> Suratımdan da gördüğünüz gibi hiç mutsuz değilim. Evet, şu anda kırk iki kilometre yolumuz var.
<laughs> Yani bu hatta sapak kırk iki kilometre sonra. Herhalde ondan sonra çok bir şey yoktur da kırk iki dakika var diyor. Evet. İyi iyi. Evet, görüyorsunuz her yerde arabalar var.
Zonguldak İstanbul Karayolu ulaşıma tamamen kapandı.
Başka yol bulacağım. <laughs> Canım benim bak bayağı başka şu an başka durdu.
Rota yeniden oluşturuldu.
Oradan geri döndürüyor beni falan. Yandık. Kapadılar Zonguldak yolunu. Şimdi Hasan Kuru Pideci'ye gidiyorum. Umut söylediği bir yer diye. Şimdi Hasan Kuru Pideci'de tarifimizi de bas basalım. Götürsün bizi. İyi, doğru tarafta. Abi inanamıyorum şu an buna ya. Bayağı ortalıkta araba, şu kara, kara bakar mısınız ama? İnanamıyorum var ya. İnsanlar yürüyemiyorlar. <laughs> Benim boyumda kar var ya. Evet. Pideciye giderken yine başladı kar. <laughs> İnanılmaz. Bakalım nerede ne yiyeceğiz, ne yapacağız? Pideciyi bulabilecek miyiz? Pideci açık olacak mı? Olmazsa ne yiyebiliriz? En yakın mekan Burger King nerede? Sağdan. Yürüyeceğiz birazdan. Evet, durum bu arkadaşlar. İnanılmaz bir kar yağışı. Oha. Pideciye gidemedim. <laughs> Çok kötü yollar. Şimdi bir tane pizzacı buldum. Oraya park ettim. A V M'nin önünde. Su döktüm. Çöpe atmadım. Hiç merak etmeyin. Çöpü tabii ki de atmadım. Şu an etraf bu. Arabayı park ettim. <laughs> Gördüğünüz gibi her yer yine kar oldu. Ben bir yemek yiyeceğim. Ondan sonra büyük ihtimalle burada kalacağım. Burası neresi diye sorarsanız söyleyeyim. Ben de bilmiyorum burası neresi. <laughs> Zonguldak'a kırk dakika uzaklıktayım. Ereğli'deyiz arkadaşlar. Ereğli'deyiz. Görüyor musunuz? Evet, yapacak bir şey yok. Şimdi yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra yine birazcık bakacağım ya, açacaklar mı açmayacaklar mı. Bir sürü insan var, böyle devamlı kapanmıyor herhalde ama enteresan bir havaya denk geldik. Hadi bir yemeğimi yiyeyim ben. Gördüğünüz gibi yola devam ediyoruz. Bir daha bir bakacağım, deneyeceğim şansımı. Zonguldak'ta. Zonguldak yoluna eğer yol bulamazsam otel bir yerde kal- kalacağız artık. Yapacak bir cacık yok. Ama görüyor musunuz şunun güzelliğini ve kötülüğünü? Her ikisi de. Hava açıyor ama bakın kar durmuş. Otobüsün üstündeki karı görüyor musunuz? İnsanlar her yerde, sağda solda her yer herkes kar kürüyor. Abi inanamıyorum ya. Baksana insanların yürüdüğü şeye, karın yüksekliğine.
Bakalım ileride polis var. Yine birazdan öğreneceğiz. Zonguldak'a gidip gidemeyeceğimizi. Hayırlısı bakalım. Bırakmışlar arabalarını böyle. İçindedir büyük ihtimalle o tırın şoförü. Ama çok güzel bir manzara, insanlara bu kadar engel olması dışında hala bu servisin üstünde duruyor o kar. Bir hızlı bassa da düşse çat diye hepsi. Bakalım bir daha bir deneyelim. Açmışlar mı yolu? Sonra en kötü eve bir otel bulacağız. Orada montaj yaparım, videoların kapaklarını hazırlarım falan filan yaparız bir şeyler. Hiç kimse yok ha sormak için. Bayağı kapalı yol. Şaka gibi. Oha ya. Kolay gelsin. Ne zaman açılacağı belli mi?
Vallahi hiçbir bilgimiz yok ya. Yani yol kapalı da bilmiyorum ne zaman açılır.
Okey. Tamam.
Ekipler de çalışıyor ama herhangi bir cevap gelmedi daha bize.
Tamam, çok teşekkürler. Kolay gelsin. Haşırt. <laughs> Polisten de duyduk. Gördünüz mü görmediniz mi bilmiyorum. Bir daha soracağım. E, Zonguldak'a gidiyordum.
Zonguldak'a gidemiyorsunuz.
Burada kalacağız bir yerde yani.
Aynen. Kar yağışı var, yol kapalı.
Okey. <laughs> Yapacak bir şey yok. Evet, o zaman ne yapıyoruz? Size şu kepçeyi göstereyim. Kepçe çalışıyor gördüğünüz gibi. Canavara bak, zincirli mincirli bu giremiyor oraya. Hop, bunlar buralarda falan. Okey, ben gidiyorum otele. İki saattir Ereğli çevresinde geziyorum geziyorum. Park edecek yer, otel. Yokuş yukarı çıktım hayvan gibi falan. En son şu an yanımdaki kar durumu. Yanımda o kadar kar var. Evet, geldik. Saat on birde çıktım yola, <laughs> saat yedi. Normalde üç saat kırk dakika sürecekti. Gelemedim bile. kırk dakikam var daha hala. Hadi otele. Deniz. Ereğli. Kar bu kadar. Hani yürüyorum yürüyorum. Bu ayakkabım sırılsıklam oldu. Size de göstereyim dedim. Ben de bir göreyim dedim burayı. Bayağı kar yağıyor. Kara doyduk şekerim bu, bu hafta. Hiçbir şey planladığım gibi olmadı. Normalde şimdi Zonguldak'ta olup kayak hareketlerle bir şeyler yapmış olmam gerekiyordu. Olmadı. Sağlık olsun. Ödünün önünde sonunda ölüm yok. Yarın gideceğiz ve bir şeyler yapacağız. Bu video size <laughs> plansız yolculuk, hani kar bastırdığında ne olacağını gösterdi. Umarım kimsenin başına gelmez. Hiç keyifli değil. Ama yapacak bir şey yok. Yarın acısını çıkartacağız. Ha, şunu da eklemek istiyorum. Ama buradan soğuk geldiğini hissediyorum ve hani üşüyorum. <laughs> Onun için şimdi tuvalete gidip Isınacağım. En güzel ısınma yöntemi her zaman tabii ki de. Ama çok üşüyorum şu an. Aradım söyledim bu arada hani soğuk diye. Ya dur bakıyoruz şimdi dedi. Isıtıcı bir şey yokmuş. O da battaniye falan da yok bu arada. Bereyle ve böyle uyuyacağım büyük ihtimalle. Ha, burası da soğuk yani. Ayakkabılarım kurudu mu? Ayakkabılarım da hala ıslak, onları da kurutacağız. Ben snowboard kayarken bile içlik giymem. Hani ne olur ne olmaz. Garip bir zaman diye içlik getirdim. Şu an içlik giyiyorum. Kafamda bere var. Üstümde uzun kollu var. Ha, şu cam kapanmıyor. Perdeyi sıkıştırdım. Üstüne yastıkları koydum. Sonra üstüne bu çarşafı <laughs> kapattım. Ya güzel bir uyku. Ceketim burada. Şeyim burada. Eşortmanım. Ne olur ne olmaz. <laughs> Ay. Hayata bir kere geliyoruz. <laughs>